Merhaba, 2 Dakikada Bilim'e hoş geldiniz.
Herzlich willkommen bei Sie haben es vielleicht,
Siz de denemiş olabilirsiniz.
wenn man in der Badewanne taucht
Banyodayken küvete daldıysanız ve o sırada gözleriniz açıksa bulanık görürsünüz.
ist, dann kann warum?
Niçin?
Unsere Augen Linsensystem und dieses Linsensystem anders als
Gözlerimiz bildiğiniz gibi birer mercek sistemidir ve bu mercek sistemi havayla inanılmaz bir şekilde uyum sağlamıştır.
wenn wir nun unter Wasser sind, die Augen öffnen, dann umgibt uns Wasser.
Ama kafanızı suya sokup gözlerinizi açtığınızda etrafınızdaki ortam hava değil sudur.
Und das super Linse, eine Lupe vergrößert in der Luft.
Dolayısıyla bu da ışığın farklı bir biçimde kırılmasına neden olur. Bunu size gösterebilirim. Bir büyüteç havadayken büyütür.
Doch unter Wasser lädt die Vergrößerung nach.
Ancak suyun altında bu büyütme etkisi azalır.
Und ganz Ähnliches auch in unserem Auge.
Gözümüzde de işte aynen buna benzer bir şey olur.
Denn wenn man sich das Auge anschaut, auch findet eine Linse.
Şimdi gözü biraz daha yakından incelemeye çalışalım. İçinde bir mercek olduğunu hemen fark ederiz.
Und zwar die Hornhaut hier vorne ist wie eine Lupe, das in der Hornhaut gebrochen
Şunu şuraya koyalım. Saydam tabaka büyüteç gibi davranır. Işık saydam tabakada kırılır ve merceğe geçer. Ve arkadaki ağ tabaka üstünde net bir görüntü oluşturur.
und hinten auf der Netzhaut erscheint ein scharfes Bild. Doch unter Wasser verändert sich das Ganze wie
Ama suyun altında her şey değişir. Büyüteçte gördüğümüz gibi.
jetzt Strahlen anders, schwächer in der Hornhaut gebrochen.
Işınlar saydam tabakada bu kez daha zayıf bir biçimde kırılır. Bunun sonucu net görüntü artık ağ tabaka üstünde değil, daha ileride, ağ tabakanın gerisinde oluşur.
Folgen: schärfe Abschnitte wird nicht mehr produziert, sondern landet dahinter. Unter Wasser sind wir weitsichtig und sehen daher doch auch
Suyun altında hipermetrop oluruz ve yakını net göremeyiz. Suyun altında net görmenin yolları da var tabi.
dafür.
Onun için balık adam maskesi takmak lazım. İşin püf noktası çok basittir.
Trick hierbei, es ist nicht Wasser am Auge.
Göze değen ortamın su değil, hava olması gerekiyor.
Schon verrückt.
Çılgınca değil mi?
Fische können unter Wasser scharf sehen.
Balıklar suyun altında net görebilirler. Hem de maskesiz.
Sie brauchen keine Tauchermaske.
Çünkü gözleri ve saydam tabakaları bizimkinden oldukça farklı yapıdadır.
Der Trick, ihre Augen, Hornhaut anders.
<laughs> Biz insanlar suyun altında hipermetropuz.
Wir Menschen sichtig unter Wasser und ein Fisch in der Luft ist ziemlich.
Havadaki bir balıksa ileri derecede miyop.